İnsanlığın makamı var mı? İnsanlık kelime anlamı olarak içinde barındırdığı nelerdir? Nasıl insan olunur? İnsan suretinde yaratılmış olmak yeterli midir? Evet, insanlığın makamı ademiyettir. Biz normalde insanlık makamı olarak ademiyeti görürüz. Ademiyet nedir? Bir kimsenin emmare, levvame, mülhümeden kurtulup mutmainneye geçmesidir. Evet, insanlığın makamı var mıdır? El cevap vardır. O kimse bunu nefis meratipleri açısından bakmadan, bakmadan Kur'an ve sünnete iman ettiyse ve iman etti o dini yaşamaya başladıysa evet o insanlık makamına ayağını atmıştır. İman etmediyse hayvandan daha aşağı mahluktur diyor ya kötülüklerle uğraşanlar. O yüzden insan kelime manasıyla da kelime anlamı olarak içinde barındırıldığı nelerdir diyor. Kelime manası da insan unutan demek. Çünkü Adem Aleyhisselam e, cennette unuttu ya, Cenab-ı Hakk'ın yaklaşma dediği yere yaklaştı. Öyle olunca insan denildi. Unutan varlık manasında. Adem Aleyhisselam unuttu çünkü. Nasıl insan olunur? Yani bir kimse Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışır, imanını yaşamaya devam ederse evet insan olur.